Merhaba, kaynaklarımızı masaya yatırdığımız sohbetimize hoş geldin. Bugün e, askeri tarihte dünyayı bayağı bir sarsan, dönüştüren olaylara odaklanıyoruz.
Hı hı. Elimizde bir rapor var, bu olayları inceliyor ama sadece savaş meydanını değil, siyaset, toplum, teknoloji, hatta gezegen üzerindeki etkilerini de.
Aynen öyle.
Raporda on olay var ama biz senin için en çarpıcı, en kafa açıcı olanlara e, yakından bakacağız diyelim.
Kesinlikle. Yani buradaki olay sadece ne oldu değil, daha çok hani bu olayların nasıl bir domino etkisi yarattığı, bugünü nasıl şekillendirdiği.
E, neden önemliydi sorusu.
Tam olarak küresel yansımaları neydi? İşte bunlara bakacağız. Çok keyifli olacak bence.
Harika. O zaman şeyle başlayalım mı? Teknolojiyle. Mesela barutun yaygınlaşması. on dördüncü yüzyıl Avrupa'sı.
Aa evet, barut çok kritik. Çin'de bulunuyor ama Avrupa'da ateşli silahlarda kullanılmaya başlayınca işin rengi fena halde değişiyor sanki.
Hem de nasıl? Düşünsene, o zamana kadar en güvenli yerler olan o devasa, aşılmaz sanılan kaleler, barutla yapılan toplar karşısında birden savunmasız kalıyor.
Hı hı.
Şövalyelik, zırhlar falan hepsi önemini yitirmeye başlıyor.
Yani savaşın doğası değişiyor.
Tamamen. Ve şu da var. Top üretmek, bakımını yapmak pahalı işler. Bunu kim karşılayabilir? Merkezi krallıklar.
Anladım.
Bu da feodal beylerin gücünü azaltıp, kralların yani merkezi otoritenin güçlenmesine yol açıyor. Savaş artık daha profesyonel, daha e, maliyetli bir organizasyon haline geliyor.
Kaynakta ilginç bir detay vardı sanki barutla ilgili.
Evet evet, İlk başlarda kullanılan un barutu dedikleri tür hem çok tehlikeliymiş patlama riski açısından hem de nemden falan hemen etkileniyormuş.
Hmm.
Sonra taneli barut icat edilince işler çok değişiyor. Daha güvenli, daha stabil, daha güçlü, ateşli silahlar işte o zaman gerçekten etkili oluyor.
Teknoloji böyle sarsıyor. Peki ya insan gücü? Yani Moğol istilaları on üçüncü yüzyıl. Bu da bambaşka bir etki yaratmış.
Akıl alır gibi değil o da. Yani bir yandan bakıyorsun tarihin gördüğü en büyük yıkımlardan, en kanlı olaylardan biri. Milyonlarca insan ölüyor.
Evet, korkunç.
Ama madalyonun öbür yüzü de var. Moğollar farkında bile olmadan devasa bir coğrafyayı tek bir yönetim altında birleştirince Avrasya ticaret yolları canlanıyor, fikirler, icatlar, teknolojiler.
Hızla yayılıyor.
Aynen, İpek yolu falan tekrar altın çağını yaşıyor bir nevi. Ama tabii bunun bir de karanlık tarafı var. Kara veba.
Aa evet, veba salgını da bu yollarla yayılıyor değil mi?
Maalesef. Ticaretle birlikte hastalıklar da kıtalar aşıyor. Ve belki de en şaşırtıcı, en inanılmaz etkisi çevreye.
Çevreye mi? Nasıl yani?
Söyle, nüfus o kadar azalıyor ki savaşlar ve veba yüzünden birçok tarım arazisi boş kalıyor, terk ediliyor. Buralar zamanla yeniden ormanlaşıyor.
E?
Sonra, sonrası inanılmaz. Bu yeni ormanlar atmosferden o kadar çok karbondioksit emiyor ki gezegenin ortalama sıcaklığı ölçülebilir derecede düşüyor.
Ciddi misin? Bir istila yüzünden mini bir buzul çağı mı yaşanıyor yani?
Gibi bir şey. Kaynakta diyor ki, emilen karbondioksit miktarı bugünkü yıllık küresel benzin tüketiminin atmosfere saldığı karbona eşdeğermiş.
Vay be, değil mi?
Vay be! Gerçekten inanılmaz. Yani olayların nerelere varabileceğini gösteren müthiş bir örnek.
Peki, e, siyasi dönüm noktalarına geçelim mi? Mesela İstanbul'un fethi, bin dört yüz elli üç.
Bizim için de çok önemli.
Hem de nasıl? Bin yıllık bir imparatorluk, Bizans, tarih sahnesinden siliniyor. Genelde Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul ediliyor zaten.
Evet, askeri açıdan bakarsak Fatih'in kullandığı o devasa şahi topları o zamana kadar aşılamaz denen antik surları yerle bir edebileceğini gösteriyor. Bu da savaş teknolojisinde yeni bir sayfa açıyor.
Küresel etkisi ne peki?
O daha da büyük belki de. Doğu Akdeniz ve Karadeniz ticaret yolları büyük ölçüde Osmanlı kontrolüne geçince Avrupalılar için doğuya ulaşmak zorlaşıyor ve pahalılaşıyor.
Hmm.
E ne yapacaklar? Yeni yollar arayacaklar. İşte bu arayışta dolaylı yoldan coğrafi keşifler dediğimiz o büyük keşifler çağını tetikleyen önemli faktörlerden biri oluyor.
Yani İstanbul'un fethi Amerika'nın keşfine giden yolu açan etkenlerden biri. Vay canına.
Aynen öyle. Kaynaktaki o küçük anekdotlar da çok hoşuma gitti benim. Kuşatma sırasında ay tutulması oluyor, yoğun sis çöküyor falan. Bizanslılar bunları kıyamet alameti sayıyor.
Evet, o dönemin atmosferini anlamak için güzel detaylar.
Hatta Fatih'in hocası Akşemseddin'i o kadar karizmatik buluyorlar ki bazıları onu padişah sanıyor falan.
İlginçmiş. Peki modern zamanlara gelelim. Belki de etkilerini en net hissettiğimiz olay Hiroşima ve Nagasaki. bin dokuz yüz kırk beş atom bombası.
Of, evet. Nükleer çağın başlangıcı. Acı bir başlangıç ama. Savaşın ne olduğunu, uluslararası güvenliğin ne anlama geldiğini kökten değiştiren bir an.
Dehşet dengesi kavramı çıkıyor ortaya.
Tam olarak o. Nükleer silaha sahip ülkelerin sen de beni yok edersin, ben de seni korkusuyla birbirine saldırmaktan çekinmesi durumu. Ve bu, tarihte nükleer silahların savaş alanında kullanıldığı ilk ve tek örnek. Umarım son olur.
Umarım. Uzun vadedeki etkileri korkunç tabii.
Korkunç ötesi. Radyasyona bağlı hastalıklar, kanser vakalarındaki artış, nesiller boyu devam eden genetik bozukluklar ve şu detay tüyler ürpertici bence. Hiroşima'da bombanın atıldığı ilk anda doktorların ve hemşirelerin yüzde doksanı ya ölüyor ya da yaralanıyor.
Yani yardım edecek kimse kalmıyor neredeyse. Felaket içinde felaket.
Aynen öyle. Bir de o bombalara verilen isimler. Little Boy, küçük çocuk ve Fat Man, şişman adam.
Evet, o isimler de olayın vahametiyle inanılmaz bir tezat oluşturuyor.
Gerçekten öyle.
Yani tüm bu örneklere şöyle bir bakınca görüyoruz ki askeri tarih dediğimiz şey sadece orduların, komutanların hikayesi değil. Bütün bir insanlığın, teknolojinin, siyasetin, hatta gezegenin kendisinin hikayesi aslında.
Çok doğru.
Kurallar sürekli değişiyor, haritalar yeniden çiziliyor ama bedeli hep çok ağır oluyor maalesef.
Ve bazen sonuçlar hiç beklenmedik yerlere varıyor.
Kesinlikle. İşte bu inceleme onu gösteriyor. Askeri bir olayın kelebek etkisiyle nerelere ulaşabileceğini. Moğollar iklimi etkiliyor, İstanbul'un fethi yeni kıtaların keşfine yol açıyor. İnanılmaz bağlantılar var.
Peki bütün bunlardan çıkarılacak ders ne sence? Yani bugün için ne anlam ifade ediyor tüm bunlar? Belki de şu soruyu sormamız lazım kendimize.
Hmm.
Günümüzün bu baş döndürücü hızla gelişen teknolojileri, yapay zeka diyoruz, siber savaşlar diyoruz, yeni jeopolitik dengeler kuruluyor. Acaba bunlar gelecekte hangi, hani o Moğolların iklimi etkilemesi gibi, şu an aklımıza bile gelmeyen beklenmedik dönüşümlere kapı aralayacak?
Çok iyi bir soru. Üzerine gerçekten kafa yormaya değer. Gelecek neler getirecek kim bilir.